Dostlar herkese selamlar. L R F hakkında çok soru geliyor. Bundan kaynaklı sizlere küçük bir içerik hazırlamak istedik. L R F nedir? Neden daha geniş balık potansiyeline sahip? Neden yem yelpazesi daha geniştir? Gelin hep beraber bunu inceleyelim. Hafif ekipman kullanımı ve buna bağlı olarak üst düzey hassasiyet gerektiren bir av disiplinidir. Bu gerek av gerek avcı için son derece önemlidir. Yani L R F'deki çizgimiz hafif takım ve üst düzey hassasiyettir. Hafif kamış makine, ince ip lider ve doğal görünen yemler hem kullanımda hem de balığın dikkatini çekme konusunda doğrudan orantılıdır arkadaşlar. Hedefte olmayan balığın bile dikkatini çekmesi gerekmektedir. Balığın en küçük hareketlerini bile algılar ve av verimini artırır arkadaşlar. Çok çeşitli yemler kullanılır. En fazla yem çeşidi olan bir av disiplinidir. Silikon çeşidi oldukça geniştir. Kurt, kurtçuk, karides, sandal silikonlar gibi daha farklı mikrojikler, su üstü ve dalalı maket yemler, vibrasyon gibi yemleri bolca L R F avlarında kullanırız. Dostlar, hedef balığı en geniş olan av disiplinidir. Neler tutabiliriz? Mırmır, çupra, sargoz, levrek, çinekop gibi tüm balıklar tepki verir. Özellikle taş balıklar arkadaşlar. Bu tamamen sizin lokasyonunuza ve avlandığınız mevsime bağlı değişiklik gösterir. L R F avının dezavantajları yok mu? Elbette var. Nedir bunlar? Bir büyük balıkla mücadele etmek daha zordur. İpin liderin kopma olasılığı daha fazladır. Rüzgar, mera, denizin durumu gibi birçok olumsuz etkileri L R F'yi etkileyebilir arkadaşlar. Kamış tercihinde yüksek atar değeri on ikiyi geçmeyen kamışları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir on iki, bir on, iki sekiz gibi karbonlarına ve hafifliğine son derecede dikkat etmelisiniz. Makineyi nasıl tercih etmeliyiz arkadaşlar? binlik, maksimum iki binlik bir kafa. Kesinlikle yavaş sarım olmasını tavsiye ederim. Ee, yine hafifliği ve drag gücüne de dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Dostlar, L R F avında küçük hafif gramajlı sahteleri atacağımız için bundan kaynaklı ince ip ve ince lider tavsiye ediyoruz. Maksimum sıfır altı milim ip, bir de ona uyumlu lider olması gerekli. Neden bunu, e, inceltiyoruz arkadaşlar? Küçük sahteleri daha uzak erime sağlamak ve hassasiyetleri daha hızlı iletebilmek içindir. Yem seçimini neye göre yapıyoruz? Meradaki balık popülasyonuna göre, takımınıza uyumlu ve balığın hangi mevsimde hangi tür yemleri yediğine göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Ne kadar natural renk o kadar başarı sağlar. Silikon yemler özellikle vazgeçilmezdir. L R F için kesinlikle silikon denemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde dalarlı maketler, e, sığ dalarlı maketler, mikrojikler, mikro silikonlar, sandeller, kokulu kurtlar bu işin cilvesidir. Son olarak L R F bir balık avı tekniğinden ziyade doğa ile en ince çizgide buluştuğunuz, her saniyesi hassasiyetle işlenmiş bir sabır disiplinidir. L R F avın onurunu korur, ustanın avcılığını sınar.